Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere farklı farklı oyun içerikleri sunmuştum dostlar. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlere Addon Redux modunda gözümü ve ilgimi çok çeken bir haritayı sizlere göstermek istiyorum. Gözümü ne lan? Neyse. İşte arkadaşlar, Addon Redux modundaki senaryoları geziyordum ki orada Osmanlı'nın olmaması gereken bir haritada Osmanlı var arkadaşlar. Şöyle iniyorum, sizlere de göstermek istiyorum aynı şekilde. Burada Commonwealth diye bir senaryo var, görüyorsunuz ki 10 Ekim 1619 senaryosu. Buna tıkladıktan sonra şöyle haritasına bir gidelim isterseniz. Haritası bu arada kararmış şekli çok iyi bence. Bakın burada Osmanlı var. O burada <laughs> Osmanlı'nın ne işi var? Belki diyelim 1619'da Kırım'ı fethettik ama biz buraları almadık arkadaşlar. Buraları almadık ama bizi buraya eklemişler. Demek ki senaryo yapımcılarının bir bildiği var. Biz de bu senaryoda oynamaya çalışacağız dostlar. Buradan sonraki sonraki diyorum, ayarlarına şöyle bir bakalım. Ayarları görüyorsunuz ki başlangıç nüfusu 200.000, başlangıç ekonomisi 68.500 olarak ayarlanmış. Hatta bunu biraz daha bufflayabiliriz ve Osmanlı'nın teknolojisini 2 misli kadar arttırmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü 1600 yıllarındayız ve bizim teknolojimiz yüksek olması lazım. Dün bu arada Şehirler Savaşı serimizin 3. bölümünü attım. Eğer hala izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz dostlar. Şu bir ay içinde bir sürü içerikle karşınıza gelmeye çalışacağım. O yüzden bildirimleri açmayı kesin olarak unutmayınız. Eğer LoL ve farklı oyunlarla ilgileniyorsanız da açıklama kısmında benim kanalı bulabilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. O kanal içinde bir tane Discord sunucusu açtım. Dediğim gibi LoL ile uğraşıyorsanız katılabilirsiniz sunucuya da. Şimdi ayağı saldırganlığımızı %50 yapalım hocam. Şöyle bir %50, 58 olsun. Bu şekilde ve ayarla oyunumuza direkt olarak girişimizi yapıyorum arkadaşlar. Mojmaz M'yi kaldırıp oyunumuzu direkt olarak başlatabiliriz. Şimdi öncelik olarak diplomasiden bir kendimizi kontrol edelim. Görüyorsunuz ki 1 milyon nüfusumuz varken 149.500'de ekonomimiz var dostlar ve birden fazla her şeyi formlayabiliyorum görüyorsunuz ki. Önce ben bir devlet vergilerimi, aynı şekilde mallarımı ve yatırımlarımı hemen ayarlayayım. Bu şekilde standartına çekeceğim. Standart dedik, lanet olsun dostum. Şimdi Osmanlı buradaki devletleri topraklarına katması gerekiyor haliyle. Çünkü biz bu haritada varsak buradaki devletleri yıkmak için varız dostlar. Onun için teknoloji seviyesine geliyorum. Şuradaki ordu bakımını 2 misli kadar arttıracağım. Bunu 30'a getiriyorum, tamam mı? Arkadaşlar bu arada henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz videomuzu beğenmeyi, henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki yavaş yavaş 40.000 abone doğru gidiyoruz. 40.000 abone sizleri güzel bir çekiliş bekliyor olacak. İnşallah en yakın zamanda da varmış oluruz dostlarım. Ya 500 beğeni fazla bir şey istemiyorum bu arada. Videoyu beğenmeniz kafi. Evet. Vergi gelirinde 3 tane veriyorum ve burayı kapatıyorum. Güzel. Şimdi etraftaki devletlere şöyle bakalım ve Osmanlı hala birinci sırada görüyorsunuz ki arkadaşlar. Şöyle sıralamaya ben bir bakmak istiyorum. Birinci sırada Osmanlı, ikinci sırada Mojmaz, ikinci sırada Mojmar. O ne oğlum, bu şey gibi. Reddit kullanıcılar gibi böyle bir ekip kurarlar ya bak. Hepsi sürekli Moj Moj. Bunların hepsi asimile olmuş galiba. Tamam, bunları biz fethederiz. Sıkıntı yok kardeşim. Sağ sonra oyunumuzu hızlandıralım.
Biliyorsunuz ki bir gün önce Red Place etkinliği vardı. O etkinlikte ben de görevliydim arkadaşlar. Mis gibi Türkiye haritası çizdik kardeşim. Eğer izlemediyseniz gidin Edren kanalından bulabilirsiniz zaten şeyleri de. Ya da Instagram'da falan zaten karşınıza çıkıyordur her şekilde. Arkadaşlar vermedik bayrağı. O cephede savaşan varsa yorumlara yazsın. İlk yorumuna kalp atayım kardeşim. Cephede savaştık mis gibi. Bayağı da iyiydi açıkçası. Buna bir savaşımı ilan ediyorum. Bayağı bayağı iyi oldu. Bayağı hızlı gittik. Buna da savaşı açacağım. Bu arada modun linki açıklama ve yorumlar kısmında mevcut dostlarım. Haberiniz olsun. İndirip telefonunuza veya bilgisayarınıza kurup oynayabilirsiniz. Şu efekt seviyesini bir tutabilir miyim? Tamam. 24.562'lik o askerimi silmeden buraya çekeceğim şimdi de. Şunlar buraya kayacak. Kanka sen de şöyle bir oraya git. Aa, bak bak. Paraya bak. Para bitti para. Bunlarla bir anlaşmamızı yapalım. Osmanlı burada olduğu için kardeşim kusura bakmayın ama sizi topraklarımıza katmamız lazım. Talepleri gönder yapıyorum. 20.000. Bunlar buraya. Yan kanalım normal kanallara göre daha hızlı yükseliyor bu arada. YouTube oraya hayvan gibi öneriyor arkadaşlar. Eyvallah YouTube. Bu kanalı önersek keşke. Aa, adamın 24.000 ekonomisi var. Sıkıntı çıkarmasın. Deneyelim şansımızı. Evet. Bayağı da iyi geldik. Osmanlı olarak ilerlemeye devam. Buradaki tüm devletleri topraklarımızı katmadan hiçbir şey bitmiş sayılmaz arkadaşlar. O yüzden hareket puanım nasıl bitebilir ya? Bir tek daha. Paramızı sürekli bitirip duruyor bu asimilasyonlar ama halledeceğim. Onayla yap, bitti. Tamam hallettik ya. Oğlum bir geri git. 10.000'lik askeri buraya çekeceğim. Sen buraya gidiyorsun kanka, güzel. Buradaki işimiz ne biliyor musunuz? Şu büyük balinayı topraklarımıza eğer katabilirsek arkadaşlar gerisi zaten ip söküğü gibi gelir. Bakar mısınız? Büyük balina her yere sarılmış durumda. O büyük balinadan kurtulmak için de hızlı bir şekilde kendimizi geliştirmemiz gerekecek. Sevgili balina. Sen de bir ilişki geliştirebilir miyim? Gel bakalım buraya. İlişki geliştir. Artı 20 ip. Beni zaten seviyormuş reis. 88 bine 214 bin. Ben senin içinden geçerim bu arada. Beni sevme. Evet, kulağıma bir şeyler fısıldadı asimilasyon bitince. Tamam güzel. Askerlerimizi tam sınıra koymuşum görüyorsunuz ki dostlar. Orada gelişe dursunlar. 750'lik askeri de buraya çekeceğim. Asimilasyonlar bitene kadar biraz beklememiz gerekecek. 157.000. 200.000 ne zaman acaba enflasyondayız şu an. Bu arada arkadaşlar yeni kalktım. Yani konuşmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Yeni yama gelene kadar biraz bekleyeceğiz ama konuşma yamam geldikten sonra yine mis gibi artistik yapacağım arkadaşlar. Diğer devletlere. Hazine boş diyor ya. Gelmiş. Ya hazine nasıl boş olabilir kanka? Koskocaman Osmanlısın sen. Diplomasi, savaş ilan et.
İlerleyelim. Büyük balinaya bir tane ilişki geliştirdim. Şimdi savaş açıyorum. Adama balina diyorum. İnşallah kızmaz bana. Çek bakalım askerleri buraya. 30.000 buraya gidecek. Evet, kendisi şu an kaşınıyor. Tamam, oraları zaten alacağım biliyordu arkadaşlar. Çok güzel. Mojmaz ve Mojminski M. He, bu şey lan. Lan bunlar Ukrayna'nın ve Polonya'nın isimleri galiba. Bu şehirlerin ismi. Baksanıza. Bakın Novarç falan. İşte var. Crack ulan. Alo. Ya benim buraya gelme sebebim sizi topraklarıma katmaktı kardeşim. Moğol gibi üzerinize çullanacağım şimdi, bekleyin. Buna savaş aç şimdi. Bak bu adam şımarık. Bu adam diyor ki beni topraklarıma katar mısın diyor. Al. Kattım kanka. Hani şımarık adamlardan nefret ederim arkadaşlar. Gelmiş burada hala toprak dileniyor benden. Ya seni topraklarıma katmışım ben zaten. Daha ne istiyorsun benden? Yıkıl karşımdan kardeşim, yıkıl. Evet, şimdi buna savaş açacağız. Sonra buna. Yani bu, gel bakalım. Savaş ilan et. Sonra buraya kaydır askerleri. Oo bak arkadan güzel sayıda askerler geliyor ha. Ama nane yedin kanka, sana bir olsun lan. Çok güzel. Geldik, gördük, barışımızı yapıp çıkıyoruz şimdi. Çek bakalım askerleri geri. Barış anlaşmalarını yapıyorum. Oh şuna bakar mısın ya? O topraklara bak ya. Ya geldiğimiz her yerden belli. Gözlük kurban olayım şuradan. Mavi balina yıkılmıyor. Mavi, mavi balina. Sana lan. Şuraları şöyle bağlayalım arkadaşlar. Tamam. Ya çok iyi değil miyiz arkadaşlar? Osmanlı'ya bak ya. Osmanlı'ya kurban olayım. Şuna bak ne güzel gelmiş ya. Oh mis gibi asimilasyonu yapalım şimdi. Sol taraftan hemen asimilasyonumu başlatıyorum. Asimilasyonu başlattım bile hiçbir yerden belli olmuyor ya. Paramızı hemen şöyle biraz biriktirelim, yeniden asimilasyon. Bakalım buralar artık benim toprağımın parçası mı? Çok iyi.
Tek askerleri. Bas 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 bas. Paraları bas. Bas. Askerlere para dedim. Askerler isyan çıkarsa haklılar bu arada. Ben buraya. İnşallah şuraya gücüm... Ah be yetmedi ya. Ah be hocam. Ah be Suat. Ah be kızım. Tamam. İyi geldik. İyi gidiyoruz. Osmanlı olarak toprakları sömürmeye devam ki. Diplomasi. Orada ne var la öyle? O ne oğlum? Lan bu kadar askeri nereden buldun lan? Tamam, güzelce ilerle. Çok güzel. Bayağı güzel. Ya abi burayı da Osmanlı gelmiş, burayı da almamış. Vallahi iyi oldu ha. Şuraya bakalım bir de. Bak benim bakmam şey arkadaşlar, şöyle geliyorum, bakıyorum, gidiyorum. Ama nasıl gidiyorum? Askerlerim o tarafa doğru gidiyor. Uzaktan bir asker görünmüştü. Yaklaşık 1013 askerler bize geliyorlardı. Sezer komutana gittiler ve dediler 1013 asker bize geliyor. Ben de dedim ki hayır, biz ona gidiyoruz. Bak yok. Şimdi buraya askerlerim yetmez. Param da yok zaten. Fakirleşmişim iyice. Buradan oh cayır cayır asker çıkıyor yemin ediyorum. 24.000. Güzel. Diplomasi, savaş ilan et. Abi artık bu ne böyle ya? Tak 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 tak. Aha bir yere gücüm yetmedi ilk kez. Osmanlı gelmişti ama düşürememişti. Neden düşürememişti? Biraz sonra bunu öğrenmek için gerçekten yeniden şansını deneyecekti. Osmanlı hiçbir yerde durdurulamazdı. Bu gücü herkes biliyordu. Eğer Osmanlı yenilseydi, ki yenilmeyecek, diğer devletlerin bize karşı bağımsızlığı falan ya da özgürlüğü falan da değişebilirdi. Ona izin vermeyecektik. Hemen barış anlaşmalarımızı yaptım. Osmanlı'yı yeniden Rönesans'ına çıkarmaya karar kıldım. Aha günlük yazıyoruz yine.
Tamam. Of, çok iyi. Buna bakar mısınız arkadaşlar? Bayağı iyi. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki senaryo tanıtım bölümlerimizde görüşmek üzere derim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip eğer yan kanalıma bakmadıysanız yan kanalıma bakmanızı öneririm. LoL, Hearts of Iron 4 farklı oyunlarla ilgileniyorsanız o kanala kesinlikle gelin dostlar. Oranın kitlesi daha aktif gibime geliyor ama neyse. Şimdilik aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Eğer LoL falan ilgileniyorsanız Discord'umuza da bakabilirsiniz aynı şekilde. Şimdi görüşmek üzere diyelim. Bay bay dostlar. Hepinizi seviyorum.